Hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Roman kardeşlerimiz çok hani renkli kişilikleri, sempatileri, güler yüzleri, neşeli halleriyle gerçekten ülkemizin gurur kaynağısınız.
Başkanım, ben sizden öncelikle Allah üstümde şahit çok memnunum. Size çok çok teşekkür ediyorum. Kendi adıma belediyenizden sıcak yemeğimi alıyorum, temizliğimi alıyorum. Allah razı olsun. Ne zaman bir işim düşerse kapınıza geliyorum. Mahallemiz için olsun, Düzce'mizin için olsun, canla başla çalıştığınıza birebir şahidim. Bundan da çok memnunum. Yani kısacası sizden memnunum.
Kütüphanemiz Ramazan'da sahura kadar açık olacak. Tabi ders çalışan çok acıkır. Beyin çalışıyor. Onlara da bila bedel çorba ikram edeceğiz. Arkadaşlar, en zor şey Orman Bakanlığı'ndan Ruhi abi yer almaktır. Çok zordur. 4 yıldır uğraşıyorum. Takas yaptık. Belediyemizin bazı yerlerini de verdik. Orman Bakanlığı'ndan, Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan Devlet Hastanemizin önünde eski fidanlık arazisini aldık. Orası 34 dönüm. Oraya bir hastane inşa edeceğiz. Ya 65 bin metrekare kapalı alanı olan veya 125 bin metrekare kapalı alanı olan. Genel talep bu hastanenin 6 katlı olması ve temelinde de deprem izolatörleri olması. Deprem bölgesiyiz. Kapalı otoparkı olacak vesaire. Burayı yaptığımız zaman 800 yataklı hastane, 365 yataklı da mevcut hastane, Düzce'nin aynı kampüs içerisinde 1165 yataklı bir hastanesi olacak. Bu şehrin, Düzce'mizin hangi alanda bir eksiği açığı varsa onları tespit ettik ve ben Düzce'ye bu seçimden önce 5 bakanımızı davet ettim. Biz seçtik.
27 Mart 1994 belediye başkanı oldum. Depremden önce 2 sel felaketi geçirdim. Bir tane bakan getiremedim Düzce'ye. Bir bakan, bırakın bakanları, bir milletvekili getiremedim. Bir devlet su işlerinin genel müdürünü getiremedim. Şimdi bakıyorum bir sel oluyor Düzce'de. Allah! Arabalar zırt zırt geçiyor. Falanca bakan gelmiş, falanca genel müdür gelmiş, şu bakan gelmiş, bu bakan gelmiş. Ya Allah aşkına ya, koca Ankara'daki bakanı getirdiler. Düzce'ye belediye başkanı yaptılar. Düzce için en büyük şeref bu.
Onun için size bir şey söylemek istiyorum. Bakın, siz çocuklarınızın geleceğine oy verin. 27 Mart 1994 belediye başkanı oldum. 1 Nisan göreve başladım. 5 Nisan Tansu Hanım'ın tasarruf genelgesine takıldı. Biz de o tasarruf genelgesi içerisinde 5 Nisan'da müracaatım var, hiç unutmuyorum. Doğalgaz. Düzce'ye doğalgazın gelmesi lazım. Doğalgaz ne zaman geldi biliyor musunuz? Deprem de bitti. 2004 seçimlerine geldik. 10 sene sonra imzalandı, meclisten çıktı. Depremden önce 2 sel felaketi geçirdim. Bir tane bakan getiremedim Düzce'ye. Bir bakan. Bırakın bakanları, bir milletvekili getiremedim. Bir devlet su işlerinin genel müdürünü getiremedim. Şimdi bakıyorum bir sel oluyor Düzce'de. Allah! Arabalar zırt zırt geçiyor. Falanca bakan gelmiş, falanca genel müdür gelmiş, şu bakan gelmiş, bu bakan gelmiş. Ya Allah aşkına ya, koca Ankara'daki bakanı getirdiler. Düzce'ye belediye başkanı yaptılar. Düzce için en büyük şeref bu. Düzce'de deprem oldu Allah aşkına ya. O günleri bir hatırlayın, ben hala Düzce sokaklarında dolaşırken başkanım beni kurtar. Sesimden tanıyor, öbürü bana seslenirken tanıyor. Kurtar diye yalvarırken Allah aşkına biz bu gecelerin sabahı yok mu ya Rabbi? Bu karanlık bitmeyecek mi? Aydınlık gelmeyecek mi dediğimiz zaman bizi 10 gün kimse duymadı, kimse. Hala o sesleri duyabiliyorsam çektiğim acıdır bana o sesleri duyuran. Bakanlar Kurulu kararıyla Düzce'nin şehir imar planı iptal edildi. Düzce'nin koordinatlarıyla ülke koordinatları birbirini tutmadı. Onun için size bir şey söylemek istiyorum. Bakın, siz çocuklarınızın geleceğine oy verin. O sizi ziyaret edecek. Bir komşunuz eğer AK Partisi'ne karşı çıkıyorsa onu ikna etmek için defalarca evine gideceksiniz. Allah hepinizden razı olsun. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.